Hepinize öncelikle merhabalar. Arkadaşlar bugün elimizde bir Volkswagen Transporter T dört stop farı var. Ee, bu araç stop farı yüzünden vizeden kalmış, geçememiş. Ee, bir tanıdığıma ait bir stop farı. Ee, bakın normal şartlarda olması gereken renk şu. Fakat stop şu hale almış. Bu şekilde olduğu için de vizeden kalmış. Şimdi öncelikle e, bunu ne yapacağımızı size anlatayım. E, bir defa bir sekiz yüz kum zımparayla bir zımparalayacağım bunu. Üzerindeki pahı, yani bu kurumuş güneş yanığı olan kısmı kaldıracağım. Daha sonra bakın altı yüz ama araç boyamıştım biliyorsunuz, ellerimden de belli zaten. Ee, kullanılmış, daha önce kullanılmış olan altı yüz kum zımpara. Yani bu da e, takriben şöyle düşünün. Bunda tırtır var, bunda yok denecek kadar az. Yani sekiz yüzün çiziklerini almak için kullanılmış altı yüz kullanacağım. Eğer e, elimde kullanılmış altı yüz yok diyenler varsa binlik bulmasını tavsiye ediyorum. Daha sonra ise e, bir pasta süngeriyle, ben şöyle size göstereyim. E, bir pasta yardımıyla, bu illa Menzerna'nın pastası olmasına gerek yok ya da Ee, şöyle Ç B S'nin mesela bende pastası var. Bunun olmasına gerek yok sizlerde. Ucuz A yüz bir'den BİM'den aldığınız pastalar da bu işi görecektir. Yani binin çiziklerini de bu pastayla almaya çalışacağız. Daha sonra ise bunların hepsi bittikten sonra bu işlemlerin her birini suyla yapacağım arkadaşlar. Yani zımparalamayı su ile yapacağım. Üzerine su sıkarak yapacağım. Biraz göstereceğim size burada. Tabi işlem uzun olduğu için her bir aşamayı, yani aşama aşama göstereceğim ama her yaptığım işlemi saniye saniyesine gösteremeyebilirim. Ama yapacağım işlemler bu anlattığım işlemlerdir. Daha sonra bütün işlemler bittikten sonra şu e, iki kısmı, şu, e, sinyal farı ve geri vites lambasını maskeleyeceğim ve kırmızı transparan boyayla, Motip'in kırmızı transparan boyasıyla e, bu kısmı boyayacağım ve inanıyorum ki güzel bir e, stop farı ortaya çıkacak. İşlemlere yavaş yavaş başlayalım. E, kolonya şişesine suyu doldurdum. Altına bir bez serdim arkadaşlar. Şu şekilde suyu sıkarak bu elinizdeki zımparayı şöyle yapın arkadaşlar. Şu şekilde dikkatli bir halde Çok aşırı bastırmadan üzerindeki plastiğin kurusunu bakın hemen nasıl güneş ışığına olan plastik çıkmaya başladı. Şu şekilde her yerine değdirerek bu şekilde devam ederek böyle ıslatarak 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 e, belli bir ton açılması elde edeceksiniz. Bu işlem biraz uzun sürecek. Ben bunu e, biraz hızlandırırım tahminim ya da videoyu durdururum. Devam ederim. E, şurasını da sökeyim bu arada. E, İçinde görüyorsunuz çok tozluymuş zaten. Şöyle. Hemen açılmaya başladı. Bu şekilde elinizden geldiğince zımpara yaparak üstündeki pahı sekiz yüz zımparayla alacağız. Daha sonra altı yüze geçeceğiz. altı yüze geçtiğimde beraber devam edelim. Ee, evet arkadaşlar bakın sekiz yüz kum zımparayla bu işin sırrını da söyleyeyim size. Bu işin sırrı sabır. Şöyle sekiz yüz kum zımparayla e, değmeyen yer kalmadı. Bayağı bakın bembeyaz e, üzerindeki kuru şeyi almaya başladık. Şu şekilde değişim başladı. Arkadaşlar şimdi yani e, reflektörü görünmeye başladı bunun. Şurası beyazladı. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi biraz daha yapıp dediğim gibi e, şu kullanılmış altı yüz kum zımparaya geçeceğim. Çünkü bunun üzerinde gözle görünmeyen çizikler oluşuyor. Ee, bunu da bolca zımparalayacağım suyla beraber. Bakın kullandığım su bitti neredeyse. Ee, bu şekilde sürekli e, zımparalayarak, yani bu bir pazar eğlencesi gibi düşünün. Bir pazar günü stoplarınızı sökeceksiniz. Önünüze alacaksınız zımparalarınızı, suyunuzu. Çayınızı demlersiniz. Yavaş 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 zımparalarsınız bu şekilde. Ve e, kendine gelecektir. Devam ediyoruz şu anda. Devam edeceğim, devam edeceğim, devam edeceğim. En son e, şu altı yüze geçtiğimde size tekrar göstereceğim. Yani bu çok, bu altı yüz dediğim benim binlik olarak düşünün. Binlik zımpara, yani eski bir zımpara bu. Bu da e, üsttekinin sekiz yüzün çiziklerini alacak bu şekilde. Yine suyla yapacağım bunu. Şu şekilde bakın.
Suyla. Bu da bunun çiziklerini alacak ve stoplar şu hale gelecek arkadaşlar. Şöyle. Şu parlaklığa gelecek. Daha sonra pasta e, vuracağım ve motiple de e, boyayarak işlemi sonlandıracağım. Ben biraz daha çalışayım. Videonun geri kalanında devam ederiz. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi bin kum zımparaya geçtim. Ben altı yüz çalışıyorum ama eski bir altı yüz. Yani artık bin kum diyeyim. Bunu da böyle yaklaşık bir sekiz on dakika bu şekilde e, zımparalayacağım. Bakın açıklık görünmeye başladı. Parlaklık görünmeye başladı. Şu şekilde ben bunu zımparalayacağım. Daha sonra ise e, pasta yapacağım üzerine. Pasta yaparken e, şöyle bir üstübü kullanacağım. Üstübüyle pastayı alacağım. Üstübüyle pastalayacağım. Şimdi ben biraz daha bunu zımparalayayım. Devam edelim. Çok video çok uzun olsun istemiyorum. Ee, bu videoyu izleyen arkadaşlar hani yapılamaz, çok zor gibi görmesinler. Sadece sabır işi. Ee, uzun iş ama sabır işi. Devam edelim. Merhabalar tekrardan. Arkadaşlar şimdi bin kum zımpara işim de bitti. Şöyle e, üstübüyle sildim. Şöyle çok az bir e, pasta dökeceğim şuraya. Şöyle yapayım. Pastam da biraz, evet. Çok az. Yani bu illa e, bu marka pasta olacak diye bir şey yok. A yüz birden BİM'de satılan pastalar daha iyi olur arkadaşlar buna. Şimdi bakın. Bu şekilde bunu buna yedireceğim. Bu işlem de birazcık sürecek. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın zaten açıklık belli olmaya başladı. Hatta size şu haldeyken şu haldeyken bu stopun eşini göstermek istiyorum ben. Hemen diğer eşine bir bakalım. Şöyle kırmızı kısımları yan yana gelsin. Evet, farkı görüyorsunuz. Şimdi ben buna e, pastayı bir güzelce yedireyim. Daha sonra ikisinin arasındaki farkı göstereyim. E, en sonunda motiple boyayalım. E, evet arkadaşlar, şimdi tekrar döndüm. Bakın sonuç bu. Pastayı yaptım. E, üstü bile bayağı bir uğraştım, yedirdim. Pasta işi bitti. Ve şimdi size iki stopu yan yana koyacağım. Hatta şöyle daha net görünür diye düşünüyorum. Evet, iki stop bu arkadaşlar. Şu vizeden kalmıştı. Bunun kalmayacağına ben eminim. Sıfır gibi bir stop oldu elimizde. Şimdi ise diğer taraflarını, yani şu taraf sarı ve beyaz tarafı, geri vites ve sinyali ee, kağıt bant ile, kağıt bant ile sarı ve beyaz tarafı kapatacağım. Daha sonra spreyle boyayacağım. Bunu yapmadan önce ise şurayı da şuraları falan temizleyeceğim arkadaşlar. Spreyle boyayalım. Ee, beraber durumuna bir bakalım.
Evet arkadaşlar, elimde büyük banttan bulamadım. Şu ince kağıt bantlardan şu şekilde turuncu ve beyaz tarafa gelmesin diye tam şöyle bantlayacağım. Birbirlerinin üzerine binebilir. Sıkıntı yok. İlkini güzel ayarlayın. Gerisi önemli değil. Yani stop gerçekten kendine geldi. Bu arada buralar karışık arkadaşlar. Bu ara bir videoları takip ediyorsanız eğer videoların diğer kısımlarına da, diğer videolara da bakın. Bir araç boyadım. Amatör Suzuki Swift boyadım. Amatör ama o da çok güzel bir işçilik oldu. Yani tabii ki ustalarımıza lafımız yok. Ustalarımız kadar yapamayız ama yine de bir boya işlemi gerçekleştirdik. Şöyle bir bez yardımıyla tekrar tozunu aldım arkadaşlar. Ne görüyorsanız boyada o çıkacak. Onun için şöyle yapalım bunu. Işığımızı açalım. Motip transparan boya. Bunu da sallayayım. Şuradan göstereyim. Geri kalan kısmını ben ee, koyduktan sonra boyayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde bir e, renk alacak bu. Ben bunu bir boyayayım. Gerisini görelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, far bitti. Ee, Motip transparan boyamızı da uyguladık. Şimdi şu maskeleme bandımızı çıkaralım. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar olay bu. Bakın ilk halini de göstereceğim size. Daha sonra video içerisinde birleştiririm. Aracın stopu sıfır ayarında bir stop oldu. Yani vizeden geçmemesi imkansız. Gerçekten çok güzel bir stop oldu. Yapılacak aşamaları tek tek anlattım. Ee, anlamadığınız yer ya da işte şu şekilde yapsak mı, bu şekilde yapsak olur mu diye soracağınız bir yer olursa yorumlar kısmından bana ulaşın arkadaşlar.
Yaptığım işleri alelacele de olsa sizlerle paylaşmak için elimden geleni yapıyorum. Ee, sizler de eğer destek olmak isterseniz videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Daha çok video, daha çok konu için takipte kalın. Hoşça kalın, saygıyla kalın.